Merhaba sevgili ruhtaşım, İlyumm Fal kanalıma hoş geldin. Senin niyetine kahvemi içtim ve kapattım. Şimdi lütfen sen de niyetini, dileğini, isteğini dile ve falımıza bakalım. Anlık enerjide bize ne gibi mesajlar geliyor, ne gibi cevaplar var, neleri düşünmemiz gerekiyor. Hadi gelin birlikte öğrenelim. Evet sevgili ruhtaşım, hazır mısın? Şöyle biraz daha tutuyorum ve hadi bismillah. Açtım. Şöyle biraz akıtalım. Biraz daha sağlıyorum ama maalesef bayağı bir yüreğimiz kabarmış. Şöyle bakar mısın sen de? Sevgili ruhtaşım, yüreğin bayağı bir kabarmış. Yollar var kafanda bir sürü. E, hayat yolu, karar yolu, gerçekten gideceğin karayolları var burada. Önü açık. Şuradan başlayalım. Hadi bakalım. Bu arada sevinç gözyaşlarında var. Ve e, birlikte karar verip hareket edeceğin bazı durumlar var. E, bazı insanlarla görüşmeler yapıyorsun. Telefon konuşmaların var. E, yüz yüze görüşmeler var. E, bir ortaklığı, bir işi bozma olabilir bu. E, çünkü zıtlaşma gibi durumlar yaşanıyor şu an. E, birileriyle zıtlaşıyorsun ve artık onlarla olan yolunu ayırmaya çalışıyorsun. Hayırlısı olsun inşallah diyorum. Ee, bir köprü çıkmış. Bir durum, bir olayla ilgili yapmak istediğin bir şeyi, gerçekleştirmek istediğin bir şey için bir köprü oluşacak senin adına. Bu bir <coughs> pardon, çok pardon. Bu bir insan olabilir, bir mekan olabilir. Bir olayı, bir şeyi karara bağlamak için bir köprü çıkmış. Hayırlısıyla bu durumu sonuçlandırıyorsun. Ç harfi çıkmış. Bu köprüyle alakalı bir durum. Ç harfi var. Evet, bir Ç harfi çıkmış hemen burada. Ç'nin yanında, yani Çanakkale'nin Ç'si. Ü harfi var. Ee, Ü, bu Ü harfi ve Ç üç gibi okuyasım geldi. Gerçekten şu an üç vakte kadar, üç vadeye kadar klasik bir laf olacak ama yani Ü ve Ç harfleri çıkmış. Bu köprüyle alakalı.
Hakkında hayırlısı olsun inşallah diyorum. Yeni başlangıçlar var senin adına. Ee, iki tane erkek çıkmış. Ee, sevgili ruhtaşım, sen kadın ya da erkek ol. Bunlar farklı iki erkek. Bu iki erkekle ilgili e, bir karara varıyorsun. Bir durumu artık e, sonlandırıyorsun. İş olabilir, ortaklık olabilir, akrabalık ya da ne bileyim e, bununla ilgili hayatına göre al ve bu durumu yor. E, bu insanları artık hayatından çıkarıyorsun, uzaklaştırıyorsun. Burada bir sürü bir sürü bir sürü yolların çıkmış. Ee, öne açık olan yollar var. Yalnız bunların hepsi karayolu değil, hayat yolu, karar yolu olarak düşün. Hamile biri çıkmış bu arada. Bu sen de olabilirsin eğer evlat bekliyorsan. Geçenki falımızda da çıkmıştı sanki hamile biri. Ya da artık bir olay e, olgunlaşmış ve e, meydana çıkacak, meydana gelecek. Yani bir şeylerin hazırlığını yapıyorsan artık e, neticeye e, varıyor bu olay. Burada bir kavuşma, bir buluşma var. E, bir kadın, bir erkek birbirlerine resmen ilanı aşk ediyorlar ve bir araya gelmeye çalışıyorlar. Köklerinden başka insanlara bağlı gibi. Yani e, çok hani e, özel hayattır tabii ki ama hmm, yasak bir aşk olabilir. E, ailelerin tasvip etmeyeceği bir ilişki olabilir. Her şekilde düşünmek istiyorum şu an. Siz de hayatınıza göre yorum bunu. Yani birilerinin onaylamadığı bir aşkı, sevgiyi doyasıya yaşıyorsunuz e, ve bir araya da geliyorsunuz. Kavuşma var, birleşme var, bir araya gelme var. Hayırlısı olsun inşallah diyorum hakkınızda. Şöyle çeviriyorum. Sıkıntılı süreçlerden geçiyorsunuz. Maddi anlamda özellikle e, çıkmaza giren e, biri var. Burada sen de olabilirsin bu sevgili ruhtaşım. Ama bu durumu sonuçlandıracaksın. E, bir ferahlama, bir e, rahatlama yolu e, gelecek senin eline. Bir fırsat geçecek ve onu değerlendireceksin. Kalbin, yüreğin çok kabarmış. Aydınlanma da hemen arkasına doğuyor yalnız. E harfi çıkmış. Büyük bir E, E harfi. Bu E harfi ile ilgili bir haber alıyorsun. Bu e, haber alacağın insanın isminde olabilir, soy isminde, yaşadığı yerde. E, onunla ilgili bir haber alıyorsun. Bu büyük ihtimalle bir kadın.
Bu insan seni rahatlatacak güzel bir haber veriyor, müjdeli bir haber veriyor. Hakkında hayırlısı olsun inşallah diyorum. Şöyle çevirip tekrar bakıyorum. Geçmişte yaşanan bazı durumlar yine bugüne taşınıyor olabilir. Yalnız buna dikkat et. Geçmişte yaşanmış kötü bazı e, olaylar, üstü kapatılmış bazı olaylar şu an tekrar gündeme gelebilir. Lütfen duygularını kontrol et. Aklını ve mantığını kullan, olur mu? Yani artık o günler geçmişte kaldı. Şu an bir hesap görme, hesap bitirme zamanı değil artık. Yani olan olmuş, oradan alınması gereken ders alınmış. Ee, artık önümüze, yolumuza bakma zamanı. Yani şu an elindekileri de kaybetmek istemiyorsan geçmişe takılıp kalma lütfen, olur mu? Evet, hemen şimdi tabağımıza geçelim. Bugün tabağımız renkli. Ay, ojeler, ojelerle de aynı renk olmuş. Şöyle biraz akıtayım hemen. Evet, hayat mücadelesi bizi ara ara zaman zaman zorluyor tabii ki. Hepimizin, hepimizin hayatı o şekilde. Sağlık olsun diyoruz. Her şey için sağlık olsun. Sevdiklerimizin sağlığı, kendi sağlığımız her zaman için yerinde olsun inşallah. Dileğin, muradın, iki tane dileğin hatta peş peşe gerçekleşiyor diyebilirim. Hadi bakalım. Tabağımız yine kafamız dolu, kararsızlıklar, e, karar verememe, hane içinde özellikle bir kaos yaşanıyor gibi, anlaşmazlıklar yaşanıyor gibi. Bir feraha erme dönemi yaşanacak. Burada bir tepe çıkmış, bir güzel durum da gerçekleşiyor aileyle ilgili özellikle. Ailevi bir durumun çözülmesi, netleşmesi artık gündemde. Çünkü o kadar çok kaos yaşanmış ki burada, o kadar karışıklık olmuş ki artık bir, iki, üç kişinin sanki istediği bir durum nihayetine eriyor. Onların istediği şekilde de gerçekleşiyor. Aralarında sen de varsın sevgili ruh taşım. Şöyle çeviriyorum. Ee, bir, iki, üç parçada eline para geçiyor. Üç parça şeklinde. Önce az miktar, sonra diğer ikisi daha eşit miktarda. Üç parça halinde bir alacağın geliyor senin eline. Ee, aile dışından iki insanın e, mutluluğunu ve mutlu haberini alıyorsun. Buna çok seviniyorsun özellikle. Bu iki insan bayağıdır mücadele ediyorlar kendi hayatlarıyla alakalı ve nihayet diyorsun yani mutlu sona erdiler. Ee, ben neden yapmayayım, benim için neden olmasın gibi aslında sana da biraz örnek oluyor gibi bu insanlar sanki. Hakkında hayırlısı olsun inşallah. Sen de güzel zamanlara ve güzel durumlara eriyorsun. Tertemiz şurada bir kapı açılmış senin için. Ee, burada çok güzel bir balık, hatta böyle Susamuru şeklinde. Ee, ben ona benzetiyorum. Susamuru şeklinde çok güzel bir kısmetin geliyor. Ee, yeni bir aşk bekleyen ruhtaşımsan, yeni bir ilişki, yeni bir e, adım bekleyen ruhtaşımsan kesinlikle istediğin gibi oluyor. Eğer ki evliysen ve bir ilişkin varsa da çok güzel bir dönüşüme, değişime uğruyor ilişkiniz ve ikiniz için de çok iyi geliyor. Yani sevdiğin insanla birlikte e, çok iyi gelecek, size iyi gelecek durumlar ve değişimler söz konusu. Mutluluğu yakalıyorsunuz. Hadi bakalım hayırlısı olsun inşallah. Uçak çıkmış, jet hızıyla bir haberim var senin uzaktan bir yerden. Ee, bir horoz da yanında yalnız. Bayağı bir haber. İki haber hatta. Aynı yerden iki haber, hem birisi uçakla hem de horoz şeklinde, yani aynı yerden iki tane güzel önemli haber de alman söz konusu diyebilirim. Hayırlısı olsun hakkında inşallah. Ee, bir de adak çıkmış burada, adak kafası çıkmış. Bir niyetin, bir isteğin olmuşsa ya da oluyorsa, böyle bir sözün de varsa lütfen unutma ruhtaşım, olur mu? Ee, bu tarz e, dualarımız, sözlerimiz her zaman için e, enerji doludur. Aslında her ettiğimiz kelimeye çok dikkat etmemiz lazım. Ve olumlu şeyler düşünüp e, tartarak konuş, konuşmamız lazım. Dile getirmemiz lazım. E, çünkü ettiğin her şey sana geri dönüyor. Yaptığın her şey nihayetinde sana geri dönüyor. Burada bir adak kafası da belirmiş durumda. Hakkında hayırlısı olsun inşallah. Niyetin, isteğin, her şey çok güzel olacak. Zaman içinde olacak. Biraz sabretmen lazım. Biraz daha olumlu olaylara bakman lazım. Ee, olaylardaki olumsuzlukları tamam çok net görüyorsun. Çok net e, baskın bir karaktersin bu arada. E, kararlı, baskın, ileriye yönelik, yönelik çok e, güzel düşüncelerin de var. Ama e, kendini bu kadar sıkma, bu kadar kurallar ve sınırlar içine hapsetme kendini, olur mu? Biraz daha anda kal, biraz daha akışa bırak her şeyi ve sabırlı ol lütfen. Evet, bugünlük de anlık falımız bu kadar sevgili ruhtaşım. Beni dinlediğin için çok ama çok teşekkür ediyorum. Senden ricam lütfen sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutma, beğeni atmayı unutma, yorum yapmayı unutma diye de ricada bulunuyorum. Özel e, tarot falı ve kahve falı baktırmak istersen de profilimde WhatsApp numaram mevcuttur. Oradan bana ulaşabilirsin. Her zaman dediğim gibi sevgiyle ve hoşça kal. Mutlu kal.